Dünyanın gelmiş geçmiş en büyük fatihlerinin başında yer alan ve o zamanki dünyanın yarısından fazlasına çok kısa bir sürede sahip olan Cengiz Han'ı büyük kılan en önemli unsurlardan biri emrindeki komutanlarıydı. Cengiz Han'ın ölümünden sonra kaleme alınan Moğolların gizli tarihi ve bazı Cengiznamelerde yazıldığına göre Cengiz Han'ı en zor zamanlarda terk etmeyen ve sonuna kadar ona sadakatle hizmette bulunan komutanlarının başında Cengiz'in dört köpeği lakabı verilen Çelme, Subutay, Kubilay ve Cebe geliyordu. Ancak bunların içerisinde Subutay'ın yeri bambaşkaydı. Çünkü o, zaferleri Sezar veya İskender'le kıyaslanacak düzeydeki büyük bir savaşçı, tarihin en büyük komutanlarından biriydi. Adeta Cengiz Han'ın siyasetiyle hazırladığı, yönetimiyle koruduğu her şeyi kılıcıyla tamamlayan, insan kılığına girmiş bir savaş tanrısıydı.